Manyas ilçesine bağlı bir mahalledir. Mahallede iki bin on iki yılı verilerine göre yüz on iki kişi yaşamaktadır. Mahallede ilköğretim okulu mevcut olup faal değildir, taşımalı eğitim yapılmaktadır. Posta acentesi bulunmaktadır. Mahallenin il merkezi Balıkesir'e uzaklığı doksan yedi, ilçe merkezi Manyas'a uzaklığı ise yedi kilometre olup üç yüz yirmi beş metre rakımdadır. Köy, Manyas ilçe merkezinin güneybatısındadır.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi e, bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. E, büyük bir e, ekibimizle Arazilerinizi hem havadan hem alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlıklı kalın.